Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle bunu oynayacağız. Az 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 yorumlarınızı bekliyorum.
Nasıl aşağı? Duymadım yani.
Ama cidden bu planlamamıştım oynayas oynayacağım. Bu arada ben şu, an, şu anda sadece bir yerlere batırıyorum.
Benim ama burada
Mesela hiç hareket ettirmiyorum. Sadece bir yerlere döndürüyorum aslında.
ben onu batı
Bu da hareket ettirmedim. Yani dözümü. Boş verin.
kapatmıyorum.
Tamam, bu başarısız. Başarısız. Petri şeyinde. Hadi Petri koş. Artı bir. Artı bir ne o? Artı bir bir tane like mı demek? Ha bilmiyorum. Şuradaki yüzü dönerler herkes dönmüştür kesin, törler dön. Törlere bir kötülük yapmayayım ama. Törler. Dur, törler de bir şey dönemiyor. Törler nasıl dönsün? Adı tör. Hoşça. Hoşça kalının. Arkadaşlar ben diler bir yandan dilerken bir yandan size bir şeyler söylüyorum. Hatta hoş, hoşça kalında bir şey var. Hoş. Yani ho, hoş peş anlamayın ama. Hoş var ya. İşte hoşça kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın gibi bir söz var. Olsaydı o. Artık ne yok. Atacağım ben. Evet. O düşme düşme düşme. O gidiyoruz. Oley. Artı bir şekilde orayı da atlattı. Tamam. Şimdi buraya geldik.
Oy oy Allah tektir. Diğerleri diğerleri değil.
Arkadaşlar buraya kadar geldim. Haklısın, hiç hareket ettirmedi. Aslında düzgün hareket ettirdi. Tamam bakalım. Yine mi düştük yani? Ben bunu oynamayacağım. Ama neyse. Yine de atacağım.